Herkese merhaba. Bir üslü ifadeler soru çözümüyle karşınızdayım. Bu soruyu seçmemdeki amaç burada bir vurgu yapmak, bir hatırlatma yapmak. Lütfen dikkatli bir şekilde dinleyiniz. Bir sayının sıfırıncı kuvvetinin beşinci kuvveti soruluyor bize. üç bölü yedi rasyonel ifadesinin sıfırıncı kuvveti nedir? bire eşittir. Bakın burası bire eşittir. birin birinci kuvvette, bakın birin birinci kuvveti, birin beşinci kuvveti de her zaman kendisine eşit olacak. Cevabımız Bolu. Burada vurgusunu yapmak istediğim ifade şu. Herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti bire eşittir. Ancak bu herhangi bir sayıda sıfır yoktur. Sıfırın sıfırıncı kuvveti belirsizdir, yani tanımsızdır. O sebeple bire eşit diyemiyoruz. Tamam mı? bire eşit diyemiyoruz. Yani tanımsızdır. Belirsizdir diyoruz. Tamam. Burada dikkat etmeniz gereken bu. Her sayının değil aslında sıfır dışında her sayının sıfırıncı kuvveti bire eşittir.